Bir ABC üçgeninde B ve C noktalarından geçen bir çember AB ve AC kenarlarını ikinci kez sırasıyla D ve E noktalarında kesiyor. BE ile CD'nin kesişimi F olmak üzere AD eşittir 4, AE eşittir 3 ve AB eşittir 9 ise BF bölü FC'nin oranı kaçtır? Burada çembersellikten D, B, F ile E, C, D aynı yayları görüyor. Bu yüzden aynı açılar. Aynı açı oldukları için benzerlikten AD'nin AB'ye oranı AE'nin AC ile çarpımına eşit oluyor. Buradan 4 çarpı 9 eşittir 3 çarpı AC dersek buradan AC eşittir 12 gelir. Buradan da EC 9 gelir. Yine aynı şekilde DFB üçgeni ile EFC üçgeni benzer. Bundan dolayı da DB ile EC'nin oranı yani 5 bölü 9 eşittir BF'nin FC'ye oranına eşit olur. Buradan da istediğimiz sonuç 5 bölü 9 gelir.